Merhaba çocuklar, ben Damla Öğretmen. Ee, biliyorsunuz ki bir süredir tatil sürecindeyiz ve bu tatil süreci içerisinde e, sizlere birkaç etkinlik hazırladım evde anne ve babanız eşliğinde yapmanız için. E, bu etkinlikleri sizlere göstermek istiyorum. Birkaçınız bu etkinliği biliyor olabilirsiniz. Öncelikle göstereyim, daha sonra gösterdikten sonra açıklamasını yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ee, ben bu etkinlikleri sizlere açıklamadan önce tahmin etmenizi istiyorum. Ee, yanınızda hangi ebeveyniniz varsa, yani anne, baba, e, onlara videoyu durdurup bu etkinliğin hangi etkinlik olduğunu söyleyebilirsiniz. Daha sonra videoyu açıp benim söylediğim cevabı alabilirsiniz. Evet, bu etkinlik karşısındakine, yani karşıdaki boşluğa aynısını çizme etkinliği. Mesela burada bir yaprak şekli var. Ee, bu yaprak şek- şeklinin aynısını yan tarafına çizmenizi istiyorum. Yaprak şeklinin içinde de düz çizgiler var. Gördüğünüz gibi mor renk, yeşil renk, sarı renk ve mavi renkten oluşan düz çizgiler var. Yaprak şeklinin aynısını, yani yarısını karşısına çizdiğiniz zaman içine de bu çizgileri çizmenizi istiyorum. Aynı şekil yuvarlak şekil için de geçerli. Ve burada bir kare şekli var. İçinde de üç tane farklı şekiller var. Bunun da aynısını karşınıza, karşısına yapmanızı istiyorum. Şimdi ben başlıyorum.